Sen, sen beni aptala çevirdin. Ben, ben hayal görmüyorum değil mi? Yani bu bir rüya, rüya değil değil mi Cahit? Biz boşanmadık. Sen vazgeçtin. Boşanmaktan vazgeçtin. Cahit doğru değil mi bu?
Evet, kafayı toplamak istiyorum. Sadece kafayı toplamak istiyorum Nur.
Sen, sen doğru karar verdin. Biliyordum ya. En sonunda gerçeği görüp öfkeni değil kalbini dinleyeceğini biliyordum. Sen bize ikinci bir şans verdin Cahit. Sana söz veriyorum ben bu şansı asla asla harcamayacağım. Artık bambaşka bir Nazan göreceksin. Bambaşka bir Nazan olacak yanında. Bambaşka bir Nazan tutacak elini. Pişman olmayacaksın hayatım.
Bak, ben bu şansı senin için değil Nazan. Çocuğum için verdim.
Biliyorum. Biliyorum. Ama senin çocuğun benim çocuğum olacak Cahit. Ben onu canımdan ayırmayacağım. Beni sevmesi için her şeyi yapacağım. Annesinden ne kadar nefret edersem edeyim, o senin bir parçan. Ve benim de parçam olacak.
Daha fazlasını yapacaksın.
Daha fazlası mı?
Evet. Çocuğuma annelik yapacaksın Nazan.
Ne, ne diyorsun sen Cahit?
Elmas'ın, Elmas'ın Nazlı'ya yaptıklarını gördükten sonra olmaz.
Sen, sen, sen ciddi misin? Ciddisin. Ciddisin.
Evet. Evet. Onu birlikte büyütmek zorundayız Nazan.